Cansu Dere neden bir anda ortadan kayboldu? Nurgül Yeşilçay hangi diziye gönderme yaptı? Serenay Sarıkaya'nın annesiyle Cansu Tosun'un babasının yaşadığı yasak aşkta son durum ne? Magazin dünyasının kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Cansu Dere aylardır ortalarda yoktu. Aylar sonra evden dışarı çıktı.
Yani bizim hayatımız hep biraz toplantı, biraz iş.
Ekranlara nasıl bir bomba projeyle dönüyor?
Yani böyle biraz garip konuşuyorum gibi olacak ama
Hayalinde nasıl bir karakter var? Seyirciyi nasıl şaşırtacak?
o bana o kadar sürpriz oluyor ki.
Bütün diziler birbirine benziyor ya.
Güzel gözlü, sivri dilli Nurgül Yeşilçay'dan inciler geliyor.
Aklınızdan geçen rol ne? Necati Bey, siz yardımcı olmuyor musunuz? <laughs>
Ve işte bir başka bomba. Ve yasak aşkın iki kahramanı tüm tepkilere meydan okurcasına ortaya çıktı. Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Hanım ve Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun'un Nişantaşı'nın göbeğinde tepkilere meydan okuyan aşk turunda neler yaşandı? Biraz daha geriye sarınca modellik günleri geliyor akla. Mankenlik yaparken attığı her adımda sallanıyordu podyum resmen. Gözler kilitleniyordu Cansu Dere'ye ve şu şarkı söyleniyordu içten içe.
Dere geliyor dere, yalele yalele.
Aradan yıllar geçti, Cansu Dere dizilerin vazgeçilmez güzeli oldu. Gerçi yoktu çoktandır ortalarda. Önceki gün yapımcı Fatih Aksoy'la çıktı ortaya.
Yani bizim hayatımız hep biraz toplantı, biraz iş. Konuştuk Fatih Bey'le, ben iki proje yaptım biliyorsunuz, Anne ve Sadakatsiz. İşte,
Toplantının hemen içeriğini soruyoruz.
İşte yeni bir şeyler için konuştuk, bakalım ama. Neden olmasın? Biraz zor oluyor benim için biliyorsunuz senaryo ama bakalım.
Nasıl bir rolle dönecek ekranlara acaba Cansu Dere?
İşte biliyorsanız bana söyleseniz ne güzel olur. Ben de o yoldan ilerlesem, bir bilsem. Yok, ben de bilmiyorum. O bana o kadar sürpriz oluyor ki. İnanın ben de aynı durumdayım şu anda. Yani tam ne yapacağım, okuduğum bir şeyi tam içime sindiremiyorum. Hani bazen senaryo da hoş oluyor ama bana uygun olmuyor. Yani ben ona uygun olmuyorum ya da.
Zor beğenen bir kadın olduğunu biliyoruz, kriterleri olduğunu biliyoruz ve onları öğrenmek istiyoruz.
E, senaryonun bana, benim senaryo uygunluğuma. E, o birinci şey. Bir de çok böyle maddeleştiremeyeceğim şeylerim var. Birazcık senaryo konusunda hassasım biliyorsunuz. E, yaptığım işler benim için çok kıymetli. Hem televizyonda hem dijitalde. Bundan sonra da öyle olmasını bekliyorum.
Bu arada yeni projesi için ser verip sır vermiyor.
İnanın bilmiyorum. Yani böyle biraz garip konuşuyorum gibi olacak ama bana da sürpriz, sizin gibi. Gelen şeyleri okuyorum ve ona göre şekilleniyor. Yani Sadakatsiz yapmadan önce de aklımda hiç aldatılan bir kadın hikayesi yoktu. Ya da anneyle ilgili de bir hikaye yoktu. Eyşan'la ilgili, ya Ezel'le ilgili de öyleydi.
Son olarak Şahsiyet dizisinin galasında görmüştük. Daha doğrusu görememiştik. Arka kapıdan girip bacadan çıkıp gitmişti. Neden acaba?
Şimdi Şahsiyet'te o gün biraz karmaşa oldu. Biraz da okudum haberleri. Orada şöyle bir şey var. Tam ben siz ne kadarını biliyorsunuz bilmediğim için.
Benim o projenin yapılma esnasında başka bir e, sözleşmem vardı. O yüzden o projenin içinde olamadım. Ee, ama sonrasında işte o sonlanınca, müsaitlik durumu olunca böyle çok tatlı bir kısa bir şey yazıldı bana. Ve ben de hani eşlik ettim.
Konuk oyuncu
Evet, aslında konuk gibi, misafir gibi o topluluk içinde de öne çıkmak istemedim. Yani benim işim değil, o kadar sizin sorduğunuz gibi soğuk havalarda mücadele etmemişim, biraz garip olurdu. Kim ne kadar neyi bilemediği, bildiğini bilmediğim için çok uzatmak istemedim aslında, biraz sürprizi de kaçırmamak için.
Bir güzelden bir başka güzele geçiyoruz. Çimen gözlü güzel Nurgül Yeşil, sosyal medya olmasa hasret kalacağız.
Günlük sporumuzu da makarna yaparak yapmış oluyoruz. Şefsizsiniz. Ama zor. Bak tablo tablo. Çok güzel olacak.
Sosyal medyaya öyle bir sardı ki yedi yirmi dört orada yaşıyor Nurgül Yeşilçay. Ve o gün Bebek sahilinde yanında sevgilisi Necati Kocabay'la trafikte karşılaştık. Nurgül Yeşilçay'ı neler yapıyorsun diyeceğiz ama seni zaten sosyal medyada sıkça görüyoruz. Ama adet yerini bulsun, soruyoruz.
Nasılsınız, neler yapıyorsun Nurgül Hanım?
İyi valla, bol bol senaryo okuyorum. Bayağı da yorucu gidiyor.
Nasıl bir şeyle göreceğiz sizi?
Şu an sanmıyorum göreceğinizi de. Seneye falan olabilir. Ya da bir, bir, bir...
Niye böyle tatil moduna mı girdiniz yoksa?
Ya tam istediğim gibi bulamıyorum o yüzden.
Hayalinde, aklında nasıl bir rol var acaba Nurgül Yeşilçay'ın?
Aklınızdan geçen rol ne? Necati Bey, siz yardımcı olmuyor musunuz? <laughs>
Soru havada kaldı. Cevabı az sonra Nurgül rakip dizilere gönderme yaparak verdi.
Bütün diziler birbirine benziyor ya. Biraz birbirine benzemeyen işlerden biri olsun diye uğraşıyorum.
Bu arada biraz da magazin yapalım. Geçtiğimiz günlerde malum evini su basmıştı ve onu da sosyal medyadan öğrenmiştik.
Çok uğraştık ya.
Geçmiş olsun diyelim.
Sağ ol, teşekkürler.
Ve son ayların en çok konuşulan çifti. Kendileri ünlü değil, kızları ünlü bu çiftimizin. Yasak aşkın iki kahramanı onlar. Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Seyhan ve Cansu Tosun'un babası Kenan Tosun. Yasak aşk yaşıyorlardı bir süredir. Serenay Sarıkaya'nın annesi Ümran Hanım bekardı. Cansu Tosun'un babası Kenan Bey evli. Hiç bu şarkıyı umursamadı Ümran Hanım ve aşık oldu Kenan Bey'e. Kızlarıyla araları bozulmuştu sırf bu yasak aşkın medyaya yansımasından sonra. Saklanıyorlardı bir süredir. Önceki gün nihayet ortaya el ele göz göze çıktı, bu şarkıdaki gibi yaptılar. Çatlasın düşmanlar dediler. Nişantaşı'nın göbeğinde bir ileri iki geri yürüyüşe çıktı. Onlar böyle cesurca meydana çıkınca bizim Umut Ünver de karşı tarafın olası tepkisine meydan okurcasına cesurca yanlarına gitti.
Efendim konuşmayı düşünmüyor musunuz?
Yok, yan yana sürekli görüyoruz ama ağzınızdan tek bir kelime alamadık. İyi misiniz?
Sen buradan gidelim mi?
Sağlı sollu soru bombardımanına tutuyor Umut yasak aşkın iki kahramanı Ümran Hanım ve Kenan Bey'i ama cevap okul bahçesine giriyor ikinci baharlarını yaşayan çiftimiz. Umut da peşlerinden haliyle. Efendi nispeten daha rahat, gülümsüyor. Kenan Bey'in yüzü asık, gergin.
Efendim daha popüler oldunuz. Serenay Hanım ve Cansu Hanım.
Bence bir kafeye gidelim.
İlişkisi.
Yani sabır taşı olsa bu kadar soruya en azından evet hayır der ama cevap yok. Fermuar çekilmiş ağızlara resmen.
Artık biz de hani sormaktan sıkıldık ama siz bir şey söylemeyeceksiniz galiba. Hiçbir şey söylemeyecek misiniz? İlişkiyle alakalı. Yüzünüz gülüyor. Tek kelime etmeyecek miyiz?
Bir kafeye giriyor çifte kumrular, kahve içecekler. Uzaktan görüntülendiklerini fark eden Ümran Hanım hiç umursamıyor kameraları. Canım cicim diyerek başını ikinci baharını yaşadığı yasak aşkının omzuna koyarak işte bu şarkıyı mırıldanıyor.
Yüzü gülüyor ya. Ay, canı falan diyor ya. Biliyor musun? Bak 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 başını omuzuna koydu bak. Baksana başını omuzuna falan yasladı.
Kadir İnanır. Her zaman olduğu gibi Boğaz'da, Arnavutköy'de bir balıkçıda, mavi fuları boynunda, eşine az rastlanır bir huşu içinde balığını yiyor afiyetle. Bir efsane yakışıklıdan zamane yakışıklısına geçiyoruz. Kubilay Aka, Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatan ve o yıllarda Fenerbahçe Kulübü'nün öyküsünü beyaz perdeye taşıyan Zafer'in Rengi filminin heyecanını yaşıyor.
Hem yönetmenimiz hem bütün oyuncular sette herkes çok üstad olduğu için onlarla birlikte onları bütün duyguları yaşadık. Fenerbahçe duygusunu yaşadık, Atatürk duygusunu yaşadık.
Bu filmde cepheye giden Fenerbahçeli bir futbolcuyu canlandıran Kubilay Aka, role girmek için tam on altı kilo vermişti.
Ya kilo verme, fiziki şeyler hep işin e, kolay kısımları oluyor. Genelde duygusunu e, doğru vermek, işte ne bileyim e, seyirciye samimi olabilmek benim için daha önemli oluyor.
Kilo vermesi zor, geri alması daha da zor diye anlatmaya devam ediyor yakışıklı oyuncu.
E, o süreçte bir kilo verdim. Şimdi al, alıyorum tekrar. E, çünkü şimdi almam gereken <laughs> bir rol var. E, öyle geçiyor hayatımız.
Oyunculuğun cilveleri mi diyelim, zorlukları mı diyelim?
Zorluk değil ya. Bunların hepsi çok e, güzel anılar bırakıyor geride. İşte bir sürü şey yaşıyorsunuz, aç geziyorsunuz. <laughs>
Kilo verme sürecinde en çok neyi özledi acaba beyefendi?
Hiçbir şey özlemedim. Ben çok yemek yemek seviyorum abi. Yani yemek yeme bayılırım. Bir de güzel yemek yemeyi çok severim. Ee, o yüzden benim kilo verme süreçleri özlediğim süreçler olmuyor. Alma süreçleri çok bayılırım ama.
Sanat için gün ve gün erirken acaba bir uzmandan yardım aldı mı Kubilay Aka?
Yok, ben kendim halledebiliyorum artık ya. Ee, eskiden tabii diyetisyen arkadaşlarımızla çalışıyorduk falan. Ama şimdi artık e, biliyorum da onların ne vereceğini, ne yapacağını. Kendi vücudumu da biliyorum nasıl kilo vereceğimi. O yüzden kolay kolay halloluyor.
Kızılcık Şerbeti'nin muhafazakar iş adamını oynayan yakışıklısı Kayra Şenocak'layız şimdi de. Eşiyle birlikte Nişantaşı sokaklarında.
Eşim çok dolaştı. Benim kafamda bir şeyler vardı. Onlara baktım. Öyle tespit ettik.
Bir dahaki sefere alacağız.
Fiyatlar nasıldı?
E, kimileri uygun.
Biraz yüksek.
Biraz yüksek.
Değişiyor yani.
Beylerin hanımlarıyla alışverişe çıkması eziyet derler. Sizi sıkmıyor mu hanımefendinin mağaza mağaza dolaşması?
Ya o var biraz ya, her bünyede var o. Bende de var biraz ama o şey, kendi şeyime giriyorum. Bölümüme giriyorum. Erkek bölümünde oyalanıyorum bayağı.
Eşim bana bir ömür yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün katlanıyor. Ben onun iki saatlik alışverişine mi katlanamayacağım diyerek devam ediyor beyefendi anlatmaya.
Sabah çok erken gittiğimde de uğurlanıyorum. Çok geç geldiğimde de karşılanıyorum. O yüzden çok doğru bir insanla evliyim.
Sete mesela ziyaret oluyor mu? Ziyaret eder misiniz sete?
Oluyor oluyor tabii.
Yemek falan getirir misiniz mesela sete? Öyle şeyler var mı?
Benim eşim baklavasız sete gelmez. <laughs>
Bu arada bir dönem Kayra Bey'in fazla kiloları gündemdeydi. yüz otuz barajını aşmıştı. Şimdilerde maşallah pek fit. Nasıl başardı?
Tamamen diyet, spor ve e, dirayetle aşağı yukarı bir buçuk yıl içinde kırk beş kilo verdim eşimin de desteğiyle.
Herkes bunu ameliyat yoluyla yapıyorlardı. Siz yapmadınız.
Yok, hayır, ameliyat olmadım, operasyon yok. Sporla haşır neşir olan bir insan değilim. Çok da seven bir insan değildim o dönem.
Evet.
İşte yüz otuz yüz otuz bir kilolara kadar çıktım. Sonrasında e, o şeye gelmek gerekiyor galiba. Bilince ve o kafaya gelmek gerekiyor.
Ne yedi ne içti de böylesine forma girdi acaba?
Yeşile çok yöneldik.
Yeşil elma.
<laughs> Otlara çok yöneldik. Sebzelere çok yöneldik. Sebze ağırlıklı beslendik. İşte Ayşe onu her, her zaman söyler. Bir yeşil elma yedirene kadar altı ay geçti diye. Benim için elma kırmızı ve sarıdan ibaretti. Yeşil elmayla hiç aram yoktu. Sonra yeşil elma gerçekten de tok tutan e, bir meyve. E, dolayısıyla onunla tanışınca onun da çok faydası oldu ama bu süreçte en çok ben değil eşim yıprandı.